Yo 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 hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere herkesin beklediği gene bir halka arz videosu ile sizlerleyiz. Bugün üç adet halka arzımız var ve yarından itibaren, yani on Ekim'den itibaren bu halka arzlarımız başlayacak. Şimdi birazcık bildiğiniz üzere ben normalde liste yapacağım demiştim. Fakat birazcık üşendim ve Twitter'dan listeleri hafif çalmış <laughs> olabilirim. Tamamını koyacağım tabii ki de. Onun dışında elimizde dofer Yapı Malzemeleri, borls Otomotiv ve M H R Gayrimenkul var. Ee, borls Otomotiv bildiğiniz üzere Galatasaray'ın forma sponsoru. Bunların Six bilmem ne car renting firmaları vardı. O Six bilmem nenin car rentingini aldılar. Artık Galatasaray'ın forma sponsorular. O firmayı bulabilirsiniz. Diğer firmaları bilmeniz bir tık daha zor kalıyor. Şimdi öncelikle tarihlerden ve ufak tefek ayrıntılardan başlayacağız tabii ki de. Elimizdeki en önemli noktalardan bir tanesi şu. Normalde bildiğiniz üzere Milas, Milas'tan açıp sırayla gidiyordum. Fakat burada adam harbiden listeyi güzel yapmış. Bayağı anlaşılabilir yapmış. O yüzden de bu şekilde gideceğiz gibi duruyor. Eee... Basitçesi işlem kodlarını geçiyorum. Talep toplama tarihlerimiz ilk başta dofer açılıyor ve sadece on on bir Ekim arası oluyor. Önemli bir detay var arkadaşlar. on buçuk ila bir arasında talep toplama olacak dofer için ve bu yüzden de ikide alırsanız, özellikle de on bir Ekim'in ikisinde alırsanız alamazsınız. Yani onun da kaçıranlar gece de almaya çalışabilirler. Sabahın yüksek ihtimalle sayar, sayar. Ama mümkün olduğu sürece on on bir Ekim arasında kaçırmadan on buçuk ila bir arasında alın. Biri bir geçe bile alsanız vermiyor lotu. Merak edersiniz söyleyeyim. üç e, halka arzımızda katılım endeksine uygun, yani burada İslami problemleri yaşayan arkadaşlar varsa şirketlerin faizle alakalı bir problemi yok. O yüzden üçü de katılım endeksine uygun. E, tam tamına Müslüman olmayı düşünen veya hisseden veya olan arkadaşlarımız varsa kolaylıkla bu üç halka arza da gönül rahatlığıyla katılabilirler. Onun dışında burada e, dofer yapı malzemelerinde iskonto oranımız yüzde yirmi beş, borls Otomotiv'de yüzde yirmi, öte yandan M H R G O'da ise yüzde on diyebiliriz kolaylıkla. Borls Otomotiv dokuzdan beşe kadar daha bildiğimiz e, halka arz saatleri içerisinde on bir, on iki ve on üç Ekim içerisinde toplama olacak. Ben her zaman ilk günlere girmeyi tercih ediyorum. Hani benim kendimce uydurduğum bir şey var. Ne kadar doğrudur yanlıştır bilmiyorum ama şu ana kadar kime söylesem her zaman bu tutuyor. Birinci günde ne zaman halka arza girsem her zaman maksimum lot alırım. İkinci gün ya da son gününde ne zaman halka arza girsem ve genellikle son günleri oluyor. Ne zaman halka arza gelsem maksimumdan bir, bir aşağı alıyorum. Bu M K K halka arzı vardı hatırlarsınız, girdim altı lot dağıttı. Benim son gün aklıma geldiği için beş lot verdi bana. Daha önceden Enerya, Ofisiyem, Kale'de de belli başlı şeyler, problemler yaşadım birkaç kere. Ondan siz mümkünse ilk günü almayı tercih edin. Özen gösterebilirsiniz.
Borliz'de bildiğimiz üzere yirmi beş liradan çıkıyor. İskontomuz yüzde yirmi, hepsi katılım endeksine uygun demiştik. M H R içinde on iki ve on üç Ekim'de gene dikkatinizi çekeceğim. on buçuk ila bir arasında. on buçuk ila bir arasında olanlar genellikle e, talep toplamalar bittikten sonra aynı gün, yani e, dofer için çarşamba, M H R için cuma günü aynı gün on sekiz otuzda genellikle maksimum lotları dağıtmış oluyorlar. dofer ve M H R'miz tamamı eşit bir şekilde gelebiliyor ve T bir, T iki bakiye kullanılabilir oluyor. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? yüzde doksan dokuz nokta dokuz ihtimalle siz dofer ve M H R G O'yu normal halka arz kısmından değil hisse alır gibi almanız gerekiyor. yüzde doksan dokuz nokta dokuz ihtimalle T bir T iki kullanılabilir dediği zaman genellikle hisse alır gibi alabiliyorsunuz. Öte yandan Borliz'de ise T bir T iki bakiye kullanılamaz ve yurt içi bireysel yatırımcıyla yurt içi kurumsal olarak farklı bir lot sayımız var. Ama bireysel yatırımcılara yüzde seksen beş verilmiş. Çok büyük bir e, problem olacağını düşünmüyorum o yüzden. T bir T iki bakiye kullanılamaz. Yani kısacası sizin borsadaki hesabınızdaki parayı kullanamazsınız. Nakit banka hesabınızda para olmak zorunda. Toplam dağıtılacak lotlarımız var. Buradan onlara detaylı olarak bakabilirsiniz. M H R'de iki yüz. Ben numaraları söyleyemiyorum, o yüzden bakabilirsiniz diyorum. Çünkü Türkçe'de numara söylemek bir tık zor. Halka arz açıklık oranlarımız zaten gene ekranda görüyor. yüzde otuz buçuk, yüzde otuz nokta altmış beş ve yüzde yirmi beş nokta sıfır üç şeklinde. En önemli detayımız halka arz gelirleriyle neler yapılacak. Bildiğiniz üzere ben borçlu firmalardaki halka arzlarımı uzun sürelerde tutmaktan hoşlanmıyorum. Çünkü borçlu firmalar halka arzları genellikle borçları kapatmak için açıyorlar. Bakınız ebebek. Ee, ve her zaman bu yüzden kendini geliştirmeye, kendini büyütmeye yarayacak firmalara gitmek her zaman en iyi seçenek oluyor halka arzlarda. E, dofer yapıda yurt içi üretim kapasitesinin artırılması için ilave makine alınması, çatı güneş enerjisi yatırımı ve ilave fabrika inşaatının yapılması yüzde kırk beşini karşılıyor, neredeyse yarısını. Finansal borçların ödenmesi yüzde yirmilik bir kesimimiz var fark ettiğiniz üzere. Onun dışında işletme sermayesinin ihtiyacının karşılanmasına yüzde otuz beş gidiyor. Yani aslında geleceğe yatırımlık kısmımız yüzde kırk beş lik bir kısmımız diyebiliriz. Halka arzın yarısı dofer için geleceğe yatırılıyor ve kalan yarısını da kendi kendini döndürmeye ve borçların ödenmesine yarıyor. Öte yandan Borliz Otomotiv'e girdiğimiz zaman şirketin taşıt yatırımlarının finansmanı yüzde altmış beş ila yetmişine, işletme sermayesinin karşılanması ve kredi borçlarının geri ödenmesi yüzde otuz ila otuz beşine. Bu yüzde altmış beş ila yetmiş kısmı yatırıma gidiyor ve kalan kısımda da gene kendisini döndürmeye ve borçları ödemeye gidiyor. E, Borliz Otomotiv yeni bir şirket diyemeyeceğim. Zaten daha ayrıntılı Midas, Milas'la göstereceğim sizlere. Midas'la göstereceğim. Fakat e, E, dikkat etmeniz gereken şeyler şu arkadaşlar. F T X gibi bir borsa vardı. Hatırlarsınız e, borsayla uğraşanlar. Kripto borsasıydı. Ve böyle bir anda otoboka sponsor olan firmalar ve bir anda yüksek miktarlarda sponsor olan firmalar eğer istediği geri dönüşü almazlarsa çok hızlı batabiliyorlar. Ve bu yüzden forma sponsoru Galatasaray falan filan cartçurt desek dahi ben sponsor olan firmalara her zaman ve yeni ilk kez duyduğumuz ya da çok popüler olmayan firmalara her zaman bir soru işaretiyle yaklaşıyorum. Çünkü forma sponsorlukları, isim sponsorlukları ciddi anlamda pahalı şeyler ve takım avukatları ve spor avukatları, organizasyon avukatları ciddi anlamda bu paraları almakta çok iyiler. Eğer bir sponsor olmuşsa eminim ki hani büyük bir çoğunluğu sponsor borcu dahi olabilir ve firmanın patladığı bir takdirde halka arzında çok uzun süreli gitmeyeceğini bilmeniz gerekiyor. Şahsen Borliz Otomotiv ve M H R G O yüzde yüz en kısa tutacağım halka arzlardan birer tanesi de olacak. En büyük sebebi şu: A D R G O diye bir halka arz çıkmıştı. Gene M H R gibi aynı mantıkta halka arzlı proje yapmak, villa yapmak, apartman yapmak için kullanılıyordu ve çok iyi bir halka arz olmadığını görmüş olduk. Aynı şey olabilir mi olamaz mı bunu bilemiyorum ama ben dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Borliz Otomotiv'e dikkat etmemin de en büyük sebebi forma sponsoru olması arkadaşlar. Ciddi anlamda sponsor olan firmalar ya çok iyi ya çok zengindir ya da kendilerini zengin gibi gösterip iyi olmaya çalışıyorlardır ama aslında mükemmel değillerdir. Ben otomotiv sektöründe çok bilgili bir insan olmadığım için ne dersem yalan söylemiş olurum. Devam edelim M H R G O ile. İstanbul Ataşehir yer, yer alan arsaların alımında yüzde sıfır ila yetmiş beş arası. Hani problem ne biliyor musun? Size öyle bir range vermiş ki normalde baktığınız üzere Dofer ve Borliz'de gidebilebilecek şey maksimum yüzde beş oynamış ya da çok net bir şekilde ayrılmış. Ama öte yandan görmüş olduğunuz üzere burada yüzdelikler sürekli olarak oynuyor. Bu mantıklı bir şey değil. Çünkü bir anda projenin e, iflas etmesine ya da projenin yetersiz para almasına dahi sahip çıkılabilir. Buna tamamen dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü mesela burada diyor ki İstanbul Ataşehir'de yer alan arsaların alımında sıfır ila yetmiş beş arasında harcayabilirim diyor. Öte yandan diyor İstanbul ili Tuzla içerisinde yer alan arsa üzerinde arsa sahipleriyle yapılacak elli elli oranda kat karşılığı sözleşmeye paylaşılacak villa projesi yapımında sıfır ila elli. İstanbul Ataşehir'de yer alan arsaların arsa sahipleriyle yapılacak dağılıma göre kat karşılığı sözleşmeyle paylaşılacak konu falan filan. yüzde sıfır ila otuz. Yani aslında düşündüğünüz zaman her maksimum harcama olduğu takdirde tam tamına arkadaşlar yüzde yüz elli beşlik bir artış oluyor. Yani yüzde elli beş bütçeyi aşmış oluyorlar en maksimum ödemeler yapıldığı zaman. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Zaten çok büyük bir halka arz diyebileceğim bir şey değil. Hani çok ucuzdan geliyor. Çok yüksek bir iskontosu yok. yüzde onda bir kalan bir iskontosu var. Ve bu tarz şeylere ben dikkat edilmesini tercih ediyorum. Çünkü dediğim gibi net para gelen para, parayı direkt yatırıma atacaklar ve Bu e, yatırıma atılan paranın yüzde ellisi aslında hak sahipleri, arsa sahiplerine yatırımlarına gidecek. Ve çok deli dehşet bayıldığım bir firma olmayacak şahsen. Belli başlı tavanda durduktan sonra yüksek ihtimalle çok uzun süre tutmayacağım bir şey olabilir. Onun dışında ufak bir tüyo da vereyim sizlere. Mesela bana soruyorsunuz halka arzları ne zaman satıyorsun diye. Bildiğiniz üzere info yatırım tarzında siteler var. Hatta direkt Twitter, Telegram bile kullanabilirsiniz para harcamak istemiyorsanız. Halka arzlarda tavanda satın alım emri olmadığı takdirde arkadaşlar yavaştan düşmeye başlıyor bildiğiniz üzere. Ve ben tavanda baktım böyle bir iki üç milyon lot kalmış. O dönemlerde çok çok bokunu çıkarmadan genellikle satmayı tercih ediyorum. Hani kardan zarar olacağını hiç ben o karı görmemiş olayım daha iyi diyorum mentalite açısından. Tabii ki de daha farklı düşünenler vardır. Uzun süreli tutacaklarımı da uzun süreli tutuyorum zaten. Önemli taahhütlerimiz var. Burası çok önemli arkadaşlar. Çok önemli. Ee, dofer için halka arz eden paylarından kullanmak üzere brüt arz gelirinin yüzde yirmisi ile otuz gün fiyat istikrarı planlanmaktadır diyor. Öte yandan bir yıl boyunca bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacağı, dolaşımındaki payların artmasına sebep olacak şekilde satışa ve halka arza konu edilmeyeceği, pay satılmayacağı, şirket ortakları tarafından bir yıl boyunca pay satılmayacak kısacası. Siz satabilirsiniz, şirket ortakları satamaz. Bu güzel bir şey. Genellikle altı ay ila bir yıl arasında veriyorlar. Bir yıl vermeleri şirkete bir yıl boyunca olumlu ve artışta göstereceğini anlama geliyor. En azından bunu public'e yani bize sunmaya çalışıyorlar. Öte yandan gene otuz günlük fiyat istikrarı sağlanması planlanmaktadır. M H R G O için de aynı. Gene aynı önemli taahhütümüz bir yıl boyunca satış olmayacaktır ve M H R G O'da da gene aynı şekilde. Ee, yani bu ne demek oluyor? Bu üç firmanın da ortakları halka arzlarının çıkardıkları fiyattan aşağı düşmeyeceklerine inanıyorlar ve böylece de e, avantajlı olarak diyorlar ki biz bir yıl boyunca elimizden istesek de satamıyoruz. Bizim sizlere verebileceğimiz güven bu. Öte yandan e, hangi bankalarda olacağını merak ediyorsanız arkadaşlar tüm Yapı Kredi ve Ziraatlarda olacak. Benim gibi Yapı Kredi veya Ziraat kullanıyorsanız kolaylıkla yapabilirsiniz. Ben Yapı Kredi'yi daha çok severek kullandığım için yüksek ihtimalle hepsini Yapı Kredi'den alacağım. Ziraat'ın borsa uygulaması bir tık acı çektirtiyor insana. Onun dışında birazcık gelelim iş konuşmaya. De, diyebilirsiniz ki e, bize ne kadar lot düşecek, biz buradan ne kadar lot alacağız. Görmüş olduğunuz üzere on yedi milyon, otuz dokuz milyon ve iki yüz yedi milyon adet lotumuz var. M H R G O'yu küçük bir lot dedim ama çok ucuz olduğu için yüksek ihtimalle miktarı görmüş olduğunuz üzere daha fazla lot düşmesine rağmen daha ucuz duracak gibi duruyor. Buradaki gene ucuz lotlarımızdan bir tanesi özellikle dofer yapı malzemeleri. Hani harbi harbi elli liralık lot alacağız arkadaşlar. Tavuk ekmek parasına lot alacağız ciddi anlamda. Halka arza giriyoruz tavuk ekmek parasına.
Burada iki buçuk milyonla hesaplanılmış altı ila yedi lot denilmiş, yüz üç lirayla yüz yirmi lira arasında. Fakat hatırlarsınız dokuz buçuk ila, e, özür dilerim on buçuk ila bir arasında alınabileceği için hem dofer hem M H R G O ben bunlara normalinden bir tık daha yüksek gireceğim. Yani buraya seksen üç lot yerine yüz yazacağım. Buraya altı yedi yerine on yazacağım. Sebeplerini söylüyorum. Ee, daha kısa dönemde duran lotlar ve saat aralığı daha kısa olan lotlarda genellikle daha fazla arttırabiliyor. Ve bu yüzden de daha az katılımcı sayısı girmek gibi bir durum olabiliyor. Borls Otomotiv'de buradaki listenin daha farklısının olacağını şahsen düşünmüyorum. Merak edersiniz ben, e, şahsen banka hesabımda şu an nakit param olduğu için çekinmeden on, yirmi ve yüz lot şeklinde yazacağım. Fakat iki buçuk milyonla hesap etmek bayağı realistik bir durum. Eğer sizin yerinizde olsam banka hesabımda deli dehşet para olması yüksek ihtimalle vereceğim miktarları söylüyorum sizlere. Ee, sekiz, on sekiz, doksan şeklinde yapardım. Eğer banka hesabınızda daha az para varsa. Daha da az para varsa gene buradaki yedi, on altı ve seksen üçü kullanabilirsiniz. Kötü olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi uzun süreli bir şey tutarsam yüksek ihtimalle Dofer'i tutarım. Çünkü on yedi milyon adet lot var sadece. O yüzden de mantıklı olabilir. Ama Borls Otomotiv ve M H R G O'yu uzun dönemli yüzde yüz tutmayı hiçbir şekilde planlamıyorum. Ufaktan da şirketler hakkında konuşmak istersek bildiğiniz üzere arkadaşlar, ee, Dofer'in zaten yaptığı, e, olay tamamen çelik ve metal sektörü üstüne, demir sektörü üstüne. Ve burada da zaten üç aşağı beş yukarı burada gerekli noktaları okuyabilirsiniz. Çok büyük bir şirket değil. Hani, e, o yüzden kendilerini geliştirmek için zaten bu halka arza giriyorlar. Metal, demir, çelik tarzındaki şeyler Türkiye'de inşaat ülkesi olduğu için her türlü kullanılıyor. Ve bu yüzden de kötü bir alım olacağını düşünmüyorum. Çünkü, e, eğer olur da bu Covid varyantı falan filan bir şey olmazsa yüksek ihtimalle çok düşük, e, olacağını falan düşünmüyorum ve güzel bir artış bekliyorum şahsen. Yü-, Böyle düşüklerde yüzde yüz kar etmeyi bekliyorum. Öte yandan güzel olan şeyi de üç ana ortağının bulunması. Fazla fazla ortakları yok. üç ortak tam tadında, iki ortak, üç ortak tam tadında şirketlerdir benim gözümde. Burada gene hasılat olarak gelişimli, gelişimlerini görebiliyorsunuz. Ve oldukça güzel bir gelişimleri var. Özellikle iki bin yirmide oldukça güzel durmuş gibi duruyor ve iki bin yirmi üçe gene oldukça iyi gidiyorlar. Ee, tek problem şu arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere çok karlı bir iş değil. Hasılat yapılıyor ama brüt kar düşük kalıyor. Bu bir tık soru işareti olabilir. Çünkü sektörde zaten demir çelik tarzı şeyler artık ham maddesini almak bile çok pahalı. O yüzden de çok şaşırdığım noktalardan değil ki aynı Midas'ta benim düşündüğüm gibi on lot olarak ilk başta takip edenlerini önermiş ki ben de birebir bunu düşünüyorum.
Yazmayı. Halka arz gelirlerini falan filan nerede kullanacağını anlattık. Borls Otomotiv'e geçelim arkadaşlar. Borls Otomotiv hakkında birazcık konuşabiliriz. Borls Otomotiv zaten bildiğiniz üzere araç kiralama e, hizmeti ve Sixt Rent a Car markasının Türkiye temsilcisi olan şirketin tam hakimiyetinin yüzde yüz bağlı. Ki bildiğiniz üzere Galatasaray formasının üstüne Sixt Rent a Car yazıyordu ve bu da e, kötü bir marka değildi. Ben hatırlıyorum üç beş markayı. Şahsen temizlik, özel araç hizmetleri tarzı şeyler sağlıyorlar. Türkiye'de arabaların çok pahalı olduğu bir yerde benim çok çok böyle e, zengin arkadaşlarım bile araba almaktansa kiraladığını görüyorum. Çünkü araba kiralamak arkadaşlar aylık yirmi beş otuz bin lira, hani ortalama ayağınızı al, yerden kesebilecek. Bu arabayı kiralamak yerine satın almaya çalışırsanız kredilerin oranları çok kötü olduğu için zaten işinize dahi yaramıyor. Düşün, ben iki yıl bu ülkede işim var. iki yılını araba alacağım, araba kiralarım daha ucuza geliyor. O yüzden insanları da anlayabiliyorum bu konuda. Onun dışında zaten kalan bilgilerimiz üç aşağı beş yukarı tamamen aynı. T bir T iki bakiye olsun, şeyler olsun. Bu halka arzımız, Borls e, halka arzımız sadece tek T bir T iki bakiyeyi kullanamadığınız halka arz. Bunu yüzde yüz halka arz sekmesinden alacaksınız. Son kısmımızda gene M H R gayrimenkul. Burada görmüş olduğunuz üzere M H R gayrimenkulün zaten yaptığı iş bina yapmak, fol kart yapmak, e, iş yerleri tasarlamak, villa yapmak, apartman yapmak vesaire vesaire. Bu A D G O'nun çok daha yandan yemiş versiyonu gibi de düşünebilirsiniz. Neyse. Çok fazla uzatmanın bir anlamı yok. Burada hatta yüz lottan daha fazla da girebilirsiniz demiş. Midas bunu güzel bulmuş. Ben bunu dikkatimi çekmemişti. bir nokta yedi milyon katılım için yüz yirmi iki lot demiş. Yüksek ihtimalle yüz yirmi iki yazabilirim bu arada. Onun da ufak bir notunu geçmek gerekir. Bunu dersime çok iyi çalışmamışım. Ben iki milyonda kalmıştı kafam. Ama yüz yirmi iki daha iyiymiş. Hatta şuradan ee, Borls Otomotiv'e de bakalım. Ne önermişler? Onu bir tık es geçtim. Görmüşsem önerilerini. Ya da görmemiş de olabilirim ya da yazmamış da olabilirler. Bunu yazmamışlar. Ama Borls Otomotiv'de dediğim gibi yazılmasının çok büyük bir önemi yok. Çok uzun ve geniş bir e, zamanda olacağı için ben maksimum yirmi lot gireceğim. Siz de on altı ve ila on sekiz lot girebilirsiniz. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bol bol konuştuk, bol bol analiz yaptık diyebiliriz. Ben hepsine katılacağım dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.